Euzu billahi mineşşeytanirracim. İlahi rahmet kapısından kovulmuş şeytandan Allah'a sığınır. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmeti sonsuz, merhameti sınırsız Allah'ın adıyla. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi şrahli sadri, Rabbim göğsüme ferahlık ver. Ve yessirli emri, kolaylaştır işimi. Vahlul ukdeten min lisani, düğümü çöz dilimden ki yefkahu kavli, sözümü anlayalar. Rabbi zidna ilmen ve fehmen, Rabbim ilmimizi ve anlayışımızı artır. Ve teveffena müslimine ve elhikna bis salihin, bizi Müslüman olarak vefat ettir ve bizi iyiler topluluğu arasına kat. Amin. Takip ettiğimiz kitap Muhammed Ali Es-Sabuni'nin Et-Tefsîru'l Vâdıhu'l Müyesser isimli tefsir kitabı. Evet, Et-Tefsîru'l Vâdıhu'l Müyesser. Biz bu kitabın yüz altmış sekizinci sayfasında kalmıştık. yüz altmış sekiz. Evet, dördüncü cüz, El Cüz'ü Rabi'u, Suretü Âl-i İmrân. yüz doksan dördüncü ayet. yüz doksan dördüncü ayet. Estaizu billah, Bismillah. Rabbena ve atina ma vaadtena ala rusulike ve la tuhzina yevmel kıyame inneke la tuhliful mi'ad. Ve tefsiri şimdi Rabbena ve atina ma vaadtena ala rusulike ve la tuhzina yevmel kıyame inneke la tuhliful mi'ad. Evet, bu ayette kalmıştık. Biz bu yüz doksan dördüncü ayetin mealini ve tefsirini arz etmeden önce bir önceki yüz doksan üçüncü ayete bir mana verelim. Bağlamda herhangi bir kopukluk olmasın inşallah. Rabbena innena semi'na munadiyen yunadi lil imani en aminu bi rabbikum fe amennâ. Rabbena faghfir lena zunubena ve keffir anna seyyiatina ve teveffena ma'al ebrar. yüz doksan üçüncü ayet. Ey Rabbimiz! Hakikat şu ki Rabbinize inanın diye imana çağıran bir davetçiyi duyduk, fe amenna ve hemen iman ettik. Ey Rabbimiz! Bizim günahlarımızı bağışla Ve keffir anna seyyiatina, ve kötülüklerimizi ört. Ve teveffena ma'al ebrar, bize iyilerin ölümünü lütfeyle, nasip eyle veya iyilerle beraber olacak şekilde bizi vefat ettir. Şu anda bizim bu dördüncü dersimiz oluyor ve Suretü Âl-i İmran'ın yüz doksan dördüncü ayeti. Fakat daha önce okuduğumuz ayetlerde dikkatimizi çeken bu mushafta Rabbena, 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 Rabbena bir, iki, üç, dört ve beş defa tekrar edildi. Diyanet'in dijital Kur'an-ı Kerim'inden bu yüz doksan üçüncü ayete bir meal verdikten sonra yüz doksan dördüncü ayete de buradaki mushaftan meal verelim. Önce kırık anlam vereyim. Rabbena, ey Rabbimiz, ve atina ma va'attena ala rusulike. Rasullerin vasıtası ile bize vaat ettiklerini bize lütfet, bize ikram et. Ve la tuhzina yevmel kıyame. Kıyamet gününde bizi rezil, rüsva eyleme. İnneke la tuhliful mi'ad. Şüphesiz sen vaadinden, sözünden dönmezsin. Ey Rabbimiz, elçilerin vasıtası ile bize vaat ettiklerini bize ikram eyle. Kıyamet gününde bizi rezil eyleme. Şüphesiz sen sözünden dönmezsin. Bu ayetin tefsirini okuyalım. Şuradaki ve la tuhzina, ahza yuhzi, la tuhzi nehi hazır, faili tahtında müstetir ente, sen rezil etme, nada mef'ulü, sen bizi rezil rüsva etme. Kerrarun nidae, nidayı tekrarladılar. Bi sıygati Rabbena, Rabbena sıygasıyla, Rabbena kalıbıyla, Rabbena formu ile ne yaptılar? Tekrar ettiler. Kaç kez? Hamse merratin, beş defa, beş kez. Niçin ama? Littedarru'i, yalvarmak, yakarmak, niyaz etmek, tazarru için. Ve izhari kemalil huşu'i ve, ve tezelluli, tam bir itaat, boyun eğiş, kulluk ve Tevazuyu ortaya çıkarmak için, ortaya çıkması için. Rağbeten fisticabeti duai, derin akıl sahiplerinin yaptıkları duanın kabul edilmesini arzuladıkları için. Bu akıl sahipleri önceki ayetlerde evet burada geçti. Le ayatil li ulil elbab, akıl sahipleri. Li zevil ukulis selime, bunlar dua ediyorlar. Evet. Şimdi dualarına bir bakalım. Hattat beş Rabbena'yı alt alta böyle dizmiş, sanatını göstermiş. yüz doksan birinci ayette ey Rabbimiz sen bunu boşuna yaratmadın. Yani göklerin ve yerlerin yaratılışını abes olsun, oyun, eğlence olsun, saçmalık olsun diye yaratmadın. Bir amacı, gayesi var. yüz doksan ikinci ayette Rabbena inneke men tudhilin nara fakat ahzeyte. Rabbimiz sen kimi ateşe koyarsan, sokarsan, girdirirsen fakat ahzeytehu, kesinlikle onu rezil rüsva etmiş olursun. yüz doksan üçüncü ayette ise iki tane Rabbena geçiyor. Rabbena innena semi'na munadiye yunadi lil imani en aminu bi rabbikum fe amennâ. Rabbimiz gerçek şu ki Rabbinize inanın diye iman etmeye çağıran bir davetçiyi işittik fe amennâ, hemen inandık, iman ettik. Bu üçüncü oluyor yüz doksan üçüncü ayette. Bir de yine yüz doksan üçüncü ayette Rabbena fağfir lena zunubena ve keffir anna seyyiatina ve teveffena me'al ebrar. Ey Rabbimiz günahlarımızı bağışla ve keffir anna seyyiatina, bizim kötülüklerimizi de ört, sil ve teveffena me'al ebrar, iyilerin ölümünü bize lütfet, nasip et, iyilerin ölümü gibi bizi vefat ettir. Bugünkü tefsirini okuya, okuduğumuz son ayet yüz doksan dördüncü ayet. Rabbena ve atina ma vaadtena ala rusulike ve la tuhzina yevmel kıyame inneke la tuhliful mi'ad. Ey Rabbimiz, Rasullerin dili ile bize vaat ettiklerini bize ikram et. Ve la tuhzina yevmel kıyame, kıyamet günü herkesin ayakta kâme yekûmu kıyam, ayakta hesap vereceği günde bizi rezil rüsvay eyleme. İnneke la tuhliful mi'ad. Sen vaadinden, sözünden Caymazsın, dönmezsin. Mi'at kelimesi mimli mastar, ismi zaman, ismi mekan. Sen vaadinden, verdiğin sözden dönmezsin. Bunlar akıl sahipleri, aslında hitap bize. Öyle güzel dua ettiler ki festecabe lehum rabbuhum, onların Rabbi dualarını kabul etti. Bizlere de böyle dua etmeyi lütfetsin Cenab-ı Hak. Eğer bizler de sağlıklı düşünebiliyorsak, temiz akıl sahipleri isek, derin derin düşünüp tefekkür ediyorsak dualarımız böyle olmalı. Bize örnek olarak Kur'an-ı Kerim böyle dua etmemizi istiyor. Kur'an-ı Kerim'den ve peygamberlerin dillerinden bunları öğreniyoruz. Kur'an-ı Kerim olmasaydı, peygamberler gönderilmeseydi biz nasıl dua edecektik ki? Evet, demek ki لِذَوِي الْعُقُولِ السَّلِيمَ, sağlıklı akıl sahipleri için kesinlikle deliller, ibretler vardır. Bu evrenle ilgili, kainatla ilgili ayetleri düşünmede, tefekkür etmede. Evet, şimdi tefsirimize devam edelim. Ey, yani Rabbena, ey Rabbimiz, e'tina, bize ver, ma ve'attena, bize vaat ettiklerini, bize söz verdiklerini, vaat ettiklerini bize ver, ikram et, lütfet. Burada dikkatimizi çeken a'tina, a'ta, yu'ti, a'ti, emir. Ama ayetin metninde bakalım, ayetin metninde ve atina, ata, yu'ti, ati. Ama bura a'ti. Ey Rabbimiz, bize ikram et, lütfet, ver, ma ve'attena, söz verdiklerini, bihi ala elsineti rusulike, bihi ala elsineti rusulike, Rasullerin dili üzere, Rasullerin dili ile bize vaat ettiklerini bizlere ikram et, lütfet. Ve hiye, o Rasullerin dili ile bize ikram et diye dua edilen husus, vahiye el cenneti, o da cennet. Elleti ki, öyle cennet ki, ve adena, bize vaat etti. Biha, o cenneti. Ha burada cennete gider. Dikkat ederseniz hiye de müennes, bihadaki ha da müennes. Enbiyaukel murselune. Senin nebilerin ve rasullerin aracılığı ile, onların tebliği ile bize vaat ettiğin o cenneti bize ikram et. Ve la tuhinna, bizi aşağılama.
Ehane yuhinu ihaneten. Bu kelime Fecir suresinde orada da geçer. Bir insan tipolojisini anlatır orada. Bizi aşağılama. Burada bize ihanet etme. Yani Allahu Teala'nın kullarına ihanet etmesi, onları önemsememesi, değer vermemesi demek. Ve teftahna, bizi rezil rüsva eyleme. Bu kelime ve la tuhsina'yı açıkladı. Ta burada. Kema fedahtel kuffara, kafirleri rezil ettiğin gibi. Bu kuffar kelimesi cemiye müzekker mükesser kalıp kırık cemi. Çekimini daha önceki videolarda anlatmıştım. Yevmel haşril ekberi, büyük hesaba çekilme günü, büyük toplanma gününde, mahkeme-i kübrada. İnneke, şüphesiz sen ya Rabbena, ey Rabbimiz, la tuhlifu, ahlefe yuhlifu'den dönmezsin, caymazsın. Vadeke, sözünden caymazsın, sözünden dönmezsin. Haythu kulte, şöyle buyurduğun gibi, şöyle dediğin gibi. Ne buyurmuş Cenab-ı Hak? Bu başka bir surede ayeti celile. Tilkel cennetu elleti nurisu min ibadina men kâne takiyya. Evet, Meryem altmış üçüncü ayet on dokuzuncu surenin Tilkel cennetulleti nurisu min ibadina men kâne takiyya. Tilke, işte kullarımızdan korunanlara vereceğimiz cennet, varis kılacağımız cennet işte budur. Ve ba'de hâze tedarru'i ve duai, bu yalvarış, yakarış, duadan sonra caetil icabetül aciletu, hemen el mübeşşeretu min rabbil izzeti vel celal, İzzet ve celal sahibi ulu yüce olan Rabbimiz Allah tarafından müjdelenen peşin, peşinen hemen duanın kabul edilmesi geldi. Bu ayetin akabinden yüz doksan beşinci ayet şurası. Festecabe lehum rabbuhum. Rableri onların dualarına icabet buyurdu, yani kabul etti. Fecir suresindeki Ehanen, la tühinna kelimesinin geçtiği ehanen, o ayete bakacak idik. Hemen gidelim bakalım o sureye. Feemmel insanu, insana gelince, izâ mebtelâhu rabbuhu, Rabbisi onu denediğinde, sınadığında, fe ekramehu, ona ikram ettiği, ve ne'amehu, ve ona bol bol nimetler verdiğinde, feyegulu rabbi ekramen, ekrameni, bu on beşinci ayet. Rabbim bana ikramda bulundu, ikram etti, lütufta bulundu. Bu on beşinci ayet bakalım. Şimdi on beşinci ayet. Bizim kelime nerede geçiyor? on altıncı ayette. Bu kez aynı insan ve emma izâ mebtelâhu, yine Rabbi onu imtihan ettiğinde, fekadere aleyhi rizkahu, rızkını da daralttığında, tamamen kesmiyor Cenab-ı Hak. Feyegulu Rabbi ehanen, Rabbim beni küçük düşürdü. Yani önemsemedi, değer vermedi anlamında. Ehane yuhinu, haşa Allahu Teala ihanet etmekten münezzeh. Zemb çoğulu, cemisi zünub. Zemb büyük günah. Zünub büyük günahlar demek. Günahı kebair. Seyyietün kötülük, hata. Seyyiat ise çoğulu, kötülükler, hatalar. Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu yasalar var, kurallar var. Dua ile ilgili de yasaları, kuralları var. Evet, hemen dua ettim, kabul olacak diye bir şey yok. Burada bize çok önemli dualar öğretiliyor. Fakat biz mesela büyük günah, küçük günahla ilgili, günahlarla ilgili, bakın burada seyyiat geçti. Cenab-ı Hak bu Nisa suresinin otuz birinci ayeti oluyor. otuz bir bakın. İn tectenibu kebaira ma tunhevne anhu, yasaklandıklarınızın büyüklerinden kaçınırsanız, burası şart. Cevabı nükeffir ankum seyyiatikum. Sizin kötülüklerinizi örteriz. Sizin kötülüklerinizi örteriz. Ve nudkhilkum mudhalen kerima, ve sizi değerli bir yere koyarız.
Değerli bir yer neresi olur? Öbür alemle ilgili cennet olur. Ve sizi değerli bir yere koyarız. Bu önemli bir ölçü şu ayet. وَاِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي. Kullarım beni sana sorduklarında ey Resulüm, ey Peygamber, onlara şu şekilde cevap ver. Fe inni garibun. Ben onlara çok yakınım. Ama kullar Allah'a bir yakın olabilseler. Ucibu davetet da'i izâ da'ani. Bana dua ettikleri zaman dua edenin duasına icabet ederim, karşılık veririm. Felyestecibu li. O halde benim çağrıma icabet etsinler. Benim çağrımı dikkati nazara alsınlar. Vel yu'minu bi. Ve bana inansınlar. Bana inansınlar, bana güvensinler. Leallehum yerşudun, ta ki hak ve hakikate, doğru yola erişeler, erişsinler. Bu da Bakara suresinin yüz seksen altıncı ayeti. Bu ayet oruçla ilgili ayetler vardı. Bakara'nın yüz seksen üç, yüz seksen dört, yüz seksen beş hemen araya girmiş bu ayet dua ile ilgili. Namaz, zat, namaz ibadeti zaten başından sonuna dua, hac öylesine, oruç öylesine. yüz seksen yedinci ayet, bundan bir sonraki gelen ayet yine oruçla ilgili devam ediyor. Duanın şartı Baka, e, Fatiha suresi bize çok önemli bir mesaj veriyor beşinci ayetinde. İyyâke na'budu. Birinci cümle. Şu iyyâke öne geçti. Yalnız sana kulluk ederiz ey Rabbimiz. Ve iyyâke nesta'in. Ve yalnız senden yardım dileriz. İyyâke na'budu, yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım talep ederiz. Biz bu dördüncü dersimizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iki hadisi şerifi ile noktalayalım. Hadisin baş kısmı var. İnne asdakal hadisi kitabullah. Hiç kuşkusuz sözlerin en doğrusu Allah'ın kitabı.
Ve ahsenel hedyi, rehberliğin de en güzeli hedyü Muhammedin, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin rehberliğidir. Cenab-ı Hak bizlere kitabını okuyan, okuduklarını anlayan, anladıklarını da hayatında tatbik eden, yaşayan kullarından eylesin ve Hazreti Muhammed aleyhisselamı da rol model, üsve-i hasene edinen kullarından eylesin. Onun ümmeti olmayı, e, onun sünnetine ittiba etmeyi, tabi olmayı lütfeylesin. Ve şu dua ile noktalayalım. Allahümme inni e'udhu bike min ilmin la yenfe'u ve min ilmin la yakhşa'u ve min nefsin la teşbe'u ve min davetin la yustecabu leha. Allah'ım fayda vermeyen ilimden, huşu duymayan kalpten, ürpermeyen kalpten ve min nefsin la teşbe'u, doymayan nefisten ve min davetin la yustecabu leha, kabul olunmayan duadan sana sığınırım. Evet, Cenab-ı Hak bizlere faydalı ilim öğrenmeyi lütfeylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.